Benim böyle bir özgürlüğüm var. Ya ben İkizler Burcu'yum. Benim olayım bu. Ben bugün böyleyim, yarın farklı bir insanım. İki yüzlü de değilim. Ben 10.000 yüzlü bir insanım. Herkese merhabalar. İçimdeki Tanrıça Podcast kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle hayatımı değiştiren bir şey hakkında konuşmak istiyorum. Üstünden çok fazla zaman geçmemesine rağmen bazı şeyleri çok iyi anlamamı sağladı. Kendimi ilişkilerimde tekrar buldum. Kendime ne kadar saygı duyduğumu ve kendimi ne kadar sevdiğimi bir kez daha hatırladım. Kendimi tanımaya başladığımdan beri, ki bu 18 yaşlarında başladı, ruhani deneyimlerimin bana yol göstermesine izin verdim. Çok fazla insanla paylaşmadım. Kendimi iletişim konusunda daha geliştirememiştim. Özellikle 19 ile 22 yaş aralığında ruh gibi gezen, dünyadan kopmuş, daha köklenememiş bir enerjiyle yaşıyordum. Sürekli meditasyon yapıp başka boyutları deneyimleme girişimindeydim. Astral seyahat olsun, boyut arası yolculuklar olsun, hepsini yapmak istiyordum ve yapıyordum da zaten. Meleklerle iletişim kurabiliyordum. Ki hala bu benim hayatımda olan bir şey. Bir şekilde onların benim etrafımda olduğunu da hissedebiliyorum. Yani ruhi şeylere daima açıktım ve hala da açığım çok şükür. Ruhtan öğrendiklerimi bu dünyaya yaydığımı hissediyorum. Bu yaş aralığındayken 6. çakram inanılmaz yüksek çalışıyordu ve ailenizin tarot falcısı bendim. Her şeyi hissederdim, vizyonlar görüyordum. Bunu nasıl kontrol etmem gerektiğini daha bilmiyordum. Bazı soruların cevaplarını ne astral seyahat, ne meditasyon, ne hiçbir şey gerek olmadan sadece oturarak ve sorarak o cevabı alabiliyordum. Yani şu kısacık hayatımda daha 28 yaşındayım, 29'uma girdim. Hem 9. boyuta Tanrı'nın huzuruna çıktım. Hiçlik ve hepliğin arasında kaldım. Hem de hayatta nasıl kalacağım diye düşünmeye başladım. Bu 5 senelik döngüde çok fazla çalıştım. Madde dünyasına girdim. Nasıl hayatta kalacağımı düşündüm. Nasıl istediğim her şeyi elde edebilirdim. Yani ruhlardan öğrendiğim şeyleri nasıl bu dünyaya daha fazla yayabilirdim? 10 senelik bir spiritüel yolculuğun sonunda artık dedim ki benim bu deneyimlerimi insanlıkla paylaşmam lazım. Bir şekilde iletişimimi arttırmam lazım. İnsanlarla konuşmak istiyorum. İnsanlara kendimi anlatmak istiyorum. Sadece beni anlamak isteyen ve benden gerçekten ilham alabilecek insanlar da var. Ve bu bana zaten o hissettiğim tutkuyu veren bu. Ben bunu yaşamak istiyorum. 9. boyuta da çıkabilirim. Orada hiçlik ve hepliğin arasında da kalabilirim. Ruhumun, benim benliğimin her neysem onun bu dünyada başarmak istediği, ilham olmak istediği insanlar var. Bu tutku beni her gün yatağımdan kaldırıyor. İnsanlara ne gösterebilirim? İnsanlara ne öğretebilirim? Tamam, şöyle bir şey hissettim, bunu deneyimledim. Bunu nasıl yazıya dökebilirim? Bunu nasıl insanlara anlatabilirim diye kafa patlatıyorum. İnsanlara ne kadar verirsem, yardım edersem, ilham olursam zaten o kadar hayatta kalma evresini aşmış oluyorum. Astrolojik olarak da birinci evimde Oğlak stelyumu var. Seçilmiş bir insan olarak geldiğimi de gösteriyor. Çünkü karmayı taşıyorum ben burada. Biri bana kötü bir şey yaptığında anında onlara geri gidiyor. Ben birine kötü bir şey yaparsam anında geri bana geliyor. O yüzden evrensel kurallara daima uyarak yaşamaya çalışıyorum. Hayatımın yolculuğunda ruhu ve maddeyi nasıl dengeleyebilirim?
Oradan aldığımı nasıl dünyaya getirebilirim? Dünyadaki kaosu biraz olsun nasıl azaltabilirim diye düşünmeye başladım. Seçilmiş kişi olarak hissettiğim için benim görevimin de bunun olduğunu düşünüyorum. 23'ten 28 yaşına kadar olan sürede, hatta şu güne kadar çok fazla çalıştım. Ve bu sürede ruhumu kaybetmeye <laughs> başladım. Yoga yapmayı bıraktım. Ve bundan artık vazgeçmem gerektiğini, bunu düzeltmem gerektiğini hissettim. Nasıl yapacağım? Nasıl istediğim statüye, istediğim paraya, istediğim zenginliğe, bolluğa, berekete, her neyse, istediğim her şeye nasıl sahip olacağım? Bunu sorguladım. Nasıl anneme istediği hayatı sunabileceğim? Bunu sorguladım. Yeteneklerimi kullanıp müzik kariyerime yatırım yaptım. Kişisel gelişim videoları bitirdim. Hızlandırılmış kurslar bitirdim. Okuduğum kitapları saymıyorum bile. Ve cevapları buldum. Bende değişen bir şey var. Artık çok fazla düşünmüyorum. Artık savaşmıyorum. Çünkü artık ben kendimi yoramam. Gereksiz savaşlara giremem. Kendi enerjimi düşüremem. Benim kafamda bir hedef var. O hedefe ulaşana kadar. Ulaştıktan sonra da frekansımı daima yüksek tutacağıma kendime söz verdim. Savaşmıyorum. Kavga etmiyorum. Uğraşmıyorum. Sadece hedefime odaklıyım. Ne hayatla, ne insanlarla, ne de kendi düşüncelerimle artık savaşmıyorum. Benim için her şey çok basitleşti. Olması gereken olur, gelmesi gereken gelir. Ben hiçbir şeyi zorlayamam. Yapmam gerekeni yaparım, gerekli adımları atarım. Ondan sonrası zaten beni ilgilendirmiyor. Olacaksa olur. Herkesin de bu şekilde odaklanarak hedefleri uğruna çalışmasını isterim. Çünkü hedefleriniz olmadığında başka insanları sarmaya başlıyorsunuz. Çünkü çok boş zamanınız var. Kendinizi kazanmaya programladığınızda her şey farklı. Artık gereksiz şeylerle uğraşmıyorsunuz, savaşmıyorsunuz, düşünmüyorsunuz. Çünkü düşünmek bile frekansınızı düşürebilir. Kötü düşünmekten bahsediyorum tabii, iyi düşünmekten değil. Hayal etmek, iyi şeyleri başardığını düşünmek, bunlar size katkısı olacak şeyler. Öyle bir aydınlık gelişti içimde. Taç çakramda da bir ferahlık var. Çok şükür. Evrene daha da açığım. İnsanlardan, evrenden her şeyi almaya, istediğim her şeyi başarmaya daha da açığım ve potansiyelimde olan kadına ulaşmaya başlıyorum. Evet, burada bir bestie var. Potansiyelindeki bestie burada. Yavaş yavaş kendimi oraya taşıyorum. O kadın nasıl biri olurdu? O kadın bunlara evet der miydi? O kadın bu insanlarla savaşır mıydı? O kadın şunları düşünür müydü? Hayır. Asla yapmazdı. Kendi işinde gücünde hedefleri var, ailesi var, sorumlulukları var. Neden düşüneyim ki? Neden zamanımı şu an harcıyorum o zaman? O zaman yapmıyorsam potansiyelinde neden şu an yapıyorum? Potansiyelime ulaşabilmek için kendimi değiştirmem gerekiyor demek ki. Ve kendimi değiştiriyorum. Neden değişmekten korkayım ki? Her gün farklı bir insan olabilirim. Neden olmasın? Neyden korkuyoruz? Etrafımdaki insanları kaybetmekten de korkmuyorum. Kendimle o kadar mutluyum ki. <laughs> Kedilerim, köpeklerim, atlarım, ineklerim olsun. Ben çiftliğimde yaşarım. Hiç kimseyle de uğraşmam. Dünyevi başarıyı sağladıktan sonra zaten çiftliğimi alacağım. Oraya gideceğim. Ondan sonra beni bulamazsınız. Olayım bu yani. Bir şekilde hala insanlara ilham olabileyim. Bir şekilde onlara yardım edebileyim. Neden potansiyelimde yapmadığım şeyleri şimdi yapayım? Beni mutlu etmeyen şeylere evet diyeyim. Neden yani? Kendi kendime her şeyi hallediyorum.
Gerektiği zaman da gereken insanlar benim hayatıma gelecek ve onlara devredeceğim. Benim de mirasım böyle işleyecek. Kendi güvendiğim insanları bana yardım etmesi zaten çok büyük bir lütuf. Madde dünyasında bu kadar tutunmaya çalışırken ruhumu ihmal ettiğim zamanlarda artık dedim ki tamam, ben kirlendim ya. Beni kendi düşünceleriyle kirletti bu insanlar. Onlardan böyle emdim de emdim. Sünger gibi emdim o bütün negatiflikleri. Boyun eğmek zorunda kaldım. Orada çalışmak zorundaydım. Para kazanmak zorundaydım. Kimsenin kontrolü altında yaşayabilen bir insan değilim. Eskiden daha çok adapte olmak ve hayatta kalmak üzerine yaşıyordum. Şimdi kontrol tamamen bende. İnsanları hayatına seçen kişi benim. Ana karakter benim. Yakın çevreme çok fazla insan sokmaktan hoşlanan biri değilim. Sadece mesafe ve saygıyla insanlarla konuşmaktan hoşlanıyorum. Aslında bunu en iyi bu sene anladım. O yüzden hayatımdan çıkardığım çok fazla insan oldu. Bana destek vermeyen, vizyonsuzluklarıyla yargılayan insanlardan uzak duruyorum. İstedikleri kadar günlüklerine yazabilirler, ağlayabilirler. Harikasınız. <laughs> Devam edin. Bir gün işim düşer diye düşündüğüm hiç kimseyi hayatımda tutmuyorum. Ben herkese mesafe ve saygıyla yaklaşıyorum. Eğer bana karşı herhangi bir saygısızlık yapan bir insan olursa, hatta öyle bir şarkı da var ya. Sen yoluna, ben yoluma, çok mutluyum artık, sen tak kimi istersen koluna. Bu sene öğrendiklerim arasında insanları mesafeyle terbiye edebilmek en gurur duyduğum şeylerden biri. Karşılarında kim olduğunu unutan herkesi mesafeyle terbiye ederim. Bu özgüvensizlik içinde yaşarken artık dedim ki tamam dur ya, bir dakika. Ben kendime güvenen bir insanım. Kendi başıma hayatta kalmış bir kadınım. Ben kendimi seviyorum. Ben kendimi sayıyorum. Ben kendime değer veriyorum. Güzelleşmeye çalışıyorum. Hem içimde hem dışımda. Kendime bir şeyler öğretiyorum. Kitaplar okuyorum. Sürekli bir şeyler izliyorum. Neden insanlar beni seçsin? Ben insanları seçeceğim. 28-29 yaş krizi herhalde. Bilmiyorum. Satürn mü etkiliyor artık neyse. Ben kendime saygı duyuyorum. Ben kendimi seviyorum. Benim standartlarım yüksek. Ben ne istersem, ben ne arzularsam ona uyabilecek insanlar benim hayatıma gelebilir. Çünkü bu yaratım benim yaratımım. Neden insanların isteğine göre yapayım? Ben kimseyle uzlaşmak zorunda değilim. Ben hayatımın kontrolünü elime almış bir kadınım. Kimse bana akıl vermesin. Maddesel dünyada gelişmek istiyorsan, statü ve başarı sahibi olmak istiyorsan kendine saygı duymak zorundasın. Bu kadar. Kendine saygı duyacaksın. Mesafelerini iyi ayarlayacaksın. Daima formal, resmi bir insan olacaksın. İnsanlar sen izin verdikçe sana kötülük yapabiliyorlar. O yüzden tamam. Ben kendime kötülük yapılmasını niye isteyeyim? Niye böyle bir drama içinde yaşayayım ya? Ben mazoşist miyim? Herkes bir mazoşist. Bu bende de vardı. Sonra dedim ki kendi kendime. Ben niye böyle bir şey yapıyorum? Niye ben kendime zarar veriyorum? Neden bile bile lades deyip ben kendime zarar veriyorum? Bundan sonra bana zarar veren hiçbir şeye evet demeyeceğim. Hayır demeyi öğrenin. Siz de öğrenin. Ben de öğrendim. Donup kalmak, kendimi ifade edememek çok sıkmaya başladı. Ben duygularımı ifade edeceğim. İsteyen bana manyak bu kız desin, kendini ifade edemiyor desin. Ama benim umurumda mı? Benim değerlerimle en çok örtüşen şey saygı ve mesafe. Saygı göstermeden de saygı alamazsın. Senli falan konuşmayı çok seven bir insan değilim. Hiç tanımadığı bir insana sen diyor mesela.
Biraz tuhaf değil mi? Bana çok saygısızca geliyor. Nereden geldi bu samimiyet? Yani ben de eskiden böyleydim. Gerçekten böyle fairy tale yaşıyorsun kendi kafanın içinde. Aha gerçekten bu insan benim en yakın arkadaşım. Gerçekten ben bu insanla bir ömür beraber olabilirim gibi. <laughs> Öyle bir şey yok. Belirli hormonlar var. Fıkırdıyorsunuz. Sonra diyorsunuz ki aa bak ben bütün kafamdaki ilişki dinamiklerinin en güzel tasarlanmış vizyonlarını bu insana yansıtmalıyım. Sonra ne oluyor? Hayal kırıklığı. Yani sınırlarıma saygı göstermeyen hiçbir insanı hayatıma almıyorum. Ben bu dünyaya bütün ruhani deneyimlerimle kendime hediye ediyorum zaten. Sınırlarıma saygı göstermeyen, burnunu her işe sokmaya çalışan, sürekli bir fikir belirten, ne münasebet. İlişkilerde sorunlar çok yakın olunca başlıyor zaten. O kadar yakın olmayın. Gerçekten çok samimi söylüyorum. Biraz mesafe olsun aranızda. Hem gizemi korumak açısından arkadaşlıklarda da mesafe olmak zorunda. 2 senedir çok iyi anlıyorum. Hiçbir arkadaşlığımın çok uzun süreli yürümemesi <laughs> nedenlerinden biri de budur. Çok yakın oluyorsun. Seni kullanmaya başlıyorlar. Hep beni kullanırlardı. Nasıl ifade edeceksin ki? Siz kimsiniz de bana bu şekilde davranma cesaretini buldunuz acaba? Sümüklü hanım. Her şey olabilir bir insanın. Aklı ve sınırları olmadığında yok yani. O insanın hiçbir değeri kalmıyor. Sınırları olmayan insanın değeri yoktur. O yüzden sınırlarınızı iyi seçin. Sinirleniyorum ya. Vallahi çok sinirleniyorum yani. En sonunda saygısızlığa varıyor durum. Yapmayın. Kendinize yapılır mı bu ya? Bir insanı tamamıyla tanımak zaten mümkün değil. Kimse bana gelip de ben senin her şeyini biliyorum diyemez. Öyle bir dünya yok çünkü. Şimdi şöyle bir şey de var. Etrafımdaki insanlar beni tanıma yanılgısına düşüyor ya. Hani ben bu kızı tanıyorum artık. Sınırlarımı genişletebilirim moduna giriyorlar ya seni tanıdıklarını zannedip. Her şeyimi paylaşan biri değilim. Anlatmadığım ve gözlemlediğim çok şey var. Bir tanesini size paylaşmak istiyorum. Mesela etrafınızdaki insanlar sizi bir kutunun içine koyuyorlar ya, ben artık bu kızı böyle tanıyorum diye. O kutudan böyle kafanızı çıkartıp etrafınızdaki insanları değiştirmeniz gerekiyor ki tekrar kendinizi baştan yaratabilirsiniz. O insanları değiştiremezsiniz. Sadece değiştirmeniz gereken şey kendiniz. Kendinizi değiştirip tekrar geri döndüğünüz zaman da ne olacak? Bu kız çok değişmiş. Ay bunun poposu kalkmış. Ay bu kız çok değişmiş ya. Çünkü artık hayır diyorsun. Çünkü artık sınırlarını belirliyorsun. Çünkü artık mesafe ve saygı istiyorsun. İnsanların rahatsız olduğu durum sizin değişiminiz değil. Sizin değişiminizin getirdiği artık kullanılamama durumu. Artık sizi kullanamadıkları için sinirleniyorlar. Sizin değişmenizden dolayı değil. İnsanlar sizi böyle kullanamadıkları zaman da çıldırıyorlar, deliriyorlar. Ayarı öyle bir tutturmanız lazım ki asla zarafetinizden ödün de vermeyin. Daima zarif, pozitif, mesafeli, saygılı bir insan olarak kalın. En iyi öğrendiğim şey bu ya. Vallahi hayatım bana öğrettiği en çok gurur duyduğum şeylerden biri bunlar işte. Ben 22 yaşında bunu yaptım. Çantamı aldım, gittim. Sadece bir çantayla bütün dünyayı gezmeye başladım. Tercümanlık yaparak azıcık bir parayla yaşadım. Sonra öğretmenlik yaptım da anca para kazandım. Sonra işte yatırımlarımı yaptım. Risk almayı seven bir insanım ama akıllıca riskler alırım. Ben 5 senedir Türkiye'de değilim. Türkiye'ye döndüğüm zaman Diyelim bir akraba geldi, diyelim biri geldi, bir arkadaşım geldi. Ben aynı şekilde davranmayacağım ki. Ben aynı sınırlara sahip değilim. Benim sınırlarım daha da bireyselleşti, daha da güçlendi. Şimdi o insan bana diyelim yanımda küfürlü konuşuyor. Bir insanın, kadın ya da erkek, hiçbir şekilde yanımda küfürlü konuşmasından hoşlanmam. Ben bir kere söylerim, anlaşılmıyorsa tamamdır yani. O benim için bitmiştir. Ben zarafetimi bozmam. Benim ağzımdan çıkan her şeyin bir nedeni var. Tamam mı? Ben boş konuşan bir insan değilim. Olanı olduğu gibi söylerim. Rahatsız olduğum şeyi belirtirim. Sevdiğim şeyi de belirtirim. Herkesi desteklerim. Aynısını da sizden beklerim. Eğer hayatımda bunu yapamayacak insan da varsa zaten hani yani. Mesela patavatsız akrabalar olur, bir şeyler olur falan. Sizi desteklemezler, alttan alta laf sokarlar falan. Ben de geri laf sokacağım. Sonra ne olacak? Benim arkamdan günah keçisi olarak beni belirleyecekler. Benim dedikodumu yapacaklar. Çünkü onlar düşük frekansta yaşayan insanlar. Çünkü onlar sizin sınırlarınıza saygı göstermek istemeyen insanlar. Şimdi de kullanamadıkları için çıldırıyorlar. Gözlemliyorum, eve geldiğimde gülüyorum. Kedime anlatıyorum falan yani. Hani o dinliyor çünkü. Anlıyor beni. Zihnimizi geliştirmek şart ya. Kendini büyütmen gerekiyor. Kişisel gelişiminle birebir ilgilenmen gerekiyor. İşte bu yüzden iki tane ilkem var. Bir, gücünü asla kötü kullanmayan gelişkin bir ego. İkincisi de insanlığa hizmet eden, dünya üstündeki kaosu birazcık azaltabilen ilham dolu bir ruhi deneyim. Bunu insanlarla paylaşabilmek. İki ilke. Bu kadar yani. Ruh ve maddenin dengesi böyle oturuyor. Yıllarca egomu geliştirdim. Bireyselliğimi geliştirdim. Kimliğimi bulmaya çalıştım bu yolculukta. Çünkü size öğreten o kadar çok şey var ki egonuzu geliştirme zamanında gerçeklik algınız o kadar kırılıyor ki bu ben miyim? Bana öğretilen bir şey mi? Bana öğretilen her şeyi nasıl unutabilirim? Kendimi nasıl tekrardan başarıya programlayabilirim? Şifalar mı yapmıyorsun? Theta healinglere mi gitmiyorsun? Her şey mümkün, yapabilirsiniz. Bu size kat ve kat geri dönecektir. O kadar güzel aydın insanlar var ki Türkiye'de de. Yeteri kadar ilgi almıyorlar ama gerçekten çok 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 iyi anlatan insanlar var. Fıtratlarından aydınlık akıyor. Bu kadar güzel insanlar var ve hala öğrenmeyenler var. Kendi deneyimlerimle doğru saydığım her şey benim kanunumdur. Bunu kimse değiştiremez. Çünkü benim kanunlarım deneyimlerimin çerçeveleşmiş hali oluyor. Ben kendi dünyamın hükümdarıyım. Kendi kendime buldum. Bazı fikirlerim evet bir gün değişebilir. Bunda hiçbir sakınca yok zaten. Benim böyle bir özgürlüğüm var. Ya ben ikizler burcuyum. Benim olayım bu. Ben bugün böyleyim. Yarın farklı bir insanım. İki yüzlü de değilim. Ben 10.000 yüzlü bir insanım. A diyorsam evet bu doğru diyorsam yarın B olabilir derim. Üçüncü gün B'dir derim. Benim attığım her adım zaten size güven verecektir. İnsanların benimle savaşmasına izin vermiyorum. Egoyu ilişkiler üzerinden geliştirmenin saçmalık olduğunu düşünüyorum. Çünkü bir ilişkide ne kadar güvenebilirsiniz? Bir ilişkide bir insana ne kadar güvenebilirsiniz? Bunu sorgulayın bir. Kendine bile güvenmeyen insan başkasına güvenebilir mi? Böyle bir dünya var mı? Sürekli bilinçaltınızda hayal kırıklıklarıyla o insana yansıtarak bir ilişki yaşamanız demek, Kalitesiz bir ilişki yaşamanız demek. Ben de bunu istemediğim için 7 senedir bekarım zaten. Çok yoğun çünkü. O kadar travma yaşıyoruz ki onların hepsi böyle. Bir de sadece benim travmalarım değil. Bütün sülalenin, bütün jenerasyonun travmalarını ben çekmişim dişil enerjimde. Ben o insanı tımarhanelik ederim. Karşıma narsist mi çıkmadı? İnsanlar beni kullandı. İnsanların yaptıklarını gördüğüm halde görmezden mi gelmedim? Bunları yaptım ben. Herkes buna koşullanmış zaten. Herkes hayatta kalmayı ilişkilerde bu zannediyor. Doğru insan sizin için doğru şeyleri yapacaktır zaten. Bir şekilde size destek olacaktır. Bu yani. Kendi doğrularımızın, kendi yanlışlarımızın başka insanların ağzından çıkması bana çok saçma geliyor. Bana sen bir şey öğretemezsin. Sen kendini öğret. Sen kendi travmalarınla ilgilen. Kendi hikayenizi ve yaşanmışlıklarınızı başka insanlara anlattığınızda bir şekilde ilham alıyorlarsa, kendi hayatlarını harmanlayıp kendilerine yepyeni bir dünya yaratıyorlarsa ne güzel zaten. O zaman sizi anlamış oluyorlar. Sizin deneyimlerinizden yaşamıyorlar. Sizin doğru yanlış dediğiniz şeylere bakmıyorlar. Bilgiyi alıyorlar, ilhamı alıyorlar, sonra harmanlamaya başlıyorlar. Duyduklarınızı ciddiye almayın. Ben duyduklarını bana anlatan insanları asla ciddiye almıyorum. A böyleymiş, bak C böyleymiş. Çünkü ailelerimiz bizi kültürel, dinsel, parasal yönlerden zaten yeterince programladı. Kendi özgün benliğinize ulaşamadığınız bir yerdeyseniz cehennemde yaşıyorsunuz. Hapiste yaşıyorsunuz. Duygusal özgürlüğüme çok düşkünüm. Duygusal özgürlüğüme tehdit olabilecek herhangi bir insan, yani ne bileyim böyle elime meşale alıp kafasına sallayasım geliyor. Bana doğru hissettirmeyen şeylerle yıllarca savaştım zaten. Hani kendi inançlarım uğruna bile değil, bu ben değilim diye savaştım. Bana insanların biçtiği hayatı ben yaşamayacağım. Ben kendim olmak istiyorum. Ben tutkularımı yaşamak istiyorum. Ben bu olmak istemiyorum diye savaştık. Olmak istediklerimizin uğruna değil. Benim deneyimim neden sizin deneyiminiz olsun ki? Niye aynı şeyleri deneyimliyoruz? Siz benim uzantım mısınız? Hayır. Sizin kendi doğrularınız var, kendi inançlarınız var, kendi kendinizi bulma serüveniniz var. Aileler sizi duygusal ve fiziksel olarak öyle bir hapse koyuyor ki kültürümüzde. Ben bunu yapmazsam babam kırılacak. Ben bunu yaparsam annem üzülecek. Eğer bir insan sizin davranışlarınızdan herhangi bir şekilde alınıyorsa, üzülüyorsa, sadece kendinizi ilgilendiren şeyler yapıyorsanız kimsenin sizi bu şekilde duygusal olarak yönetmesine izin vermeyin. Bizim kültürümüzde bu var. Benim babam da böyleydi, annem de böyleydi. O kadar kültürle bağlaşmışlar ki ben kültürden biraz uzak büyümüş bir çocuktum. Ben Yeni Zelanda'ya gideceğim falan derdim 8 yaşında. Hani öyle bir kafaydım. Daha çok gözlemledim. Ve bu gözlem sonucunda dedim ki burada bir yanlış var. Ben bunu hissediyorum. Bir sıkıntı var. Ki herkesin kendi doğrularını savunması okey benim için. Hiçbir sıkıntı yok. İstediğin kadar kendini savunabilirsin. Ama ben bu bütün entelektüel düellolardan, savaşmalardan, düşünce çatışmalarından artık bıktım, sıkıldım ve kendimi bütün kalbe yükseltmek istiyorum. Böyle bir şarkı yazdım. Dedim ki inancım tam, her isteğim gerçekleşecek eminim. Sevgiyi açtım kalbime, yükseltiyor titreşimi. Yeni bir ben, erişemez herkes istediği gibi. Yoğun ateş elementi, şöhret, para, kalp güzelliği. Kalp güzelliği de bildikçe, deneyimledikçe, kendimizi ruha ve aydınlığa açtıkça geliyor. Ben de bunu yaşadım. Çok şükür yaşayabildim. Kalbimin Açıldığı bir döneme denk geldim. Sonunda bunu gerçekten istemiştim çünkü. Hani kalbim artık açılsın. Bütün aradığım cevaplar kalbimde çünkü başka hiçbir şeyde değil. Savaşarak bir şey elde edemiyorsunuz. Kalbiniz aydınlıksa, kalbinizde güzel şeyler varsa, paylaşmak sizi mutlu ediyorsa, bunu bir sadaka vermek olabilir, bir hayvanın karnını doyurmak olabilir. Hiçbir tartışmayı kazanmak o bir şeyi paylaştığınızda kalbinizde olan ferahlıkla ölçülemez. Öyle bir şey yok. Kalbinizde o kadar temiz olun ki sizi bilen iyi biliyor zaten. Ben artık kimseye kendimi kanıtlamıyorum. Ben buyum diyorum. Herkese kalbin yönlendirdiği aydınlık bir yolculuk diliyorum. Gerçekten. Elinizde olanı verin, paylaşın. Kendiniz için de bir şeyler alın. Kendinizi yeniden yaratın. O kadar zaman geçti ki üstünden, tam koca 5 sene. Koca 5 sene maddiyat içinde savaştım. Cevap ateşinde değil, cevap kalbinde dedi hayat bana. Ben kendime nasıl bu kadar ihanet ettim? Ben insanların beni programlamasına nasıl bu kadar izin verebildim? Kendime uğrattığım bu ihaneti gördükten sonra insanların bana yapabileceği hiçbir şey benim canımı yakamaz ki. Ben kendime ihanet ettim zaten. O yüzden artık savaşmıyorum dünya. Çünkü yeteri kadar bilgiyle donandı toprağım hayatta kalabilmek için. Kendi değerini ve sınırlarını fark etti su elementi. Artık savaşmıyor ve kanıtlamıyor bildiğini ateş elementi. Ve alma verme dengesinin bilincinde hava elementi. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.